Max Verstappen, Azerbaycan Grand Prix'sini Ferrari'nin iki aracını da teknik sorunlarla kaybetmesinin ardından lider tamamladı. Yarışta ikinci sırayı son haftaların formda ismi Sergio Perez alırken Mercedes'ten George Russell podyumun son basamağındaki isimdi. Pazar gününe pole pozisyonunda başlayan Charles Leclerc, yarışın hemen başında liderliği daha iyi kalkış yapan Perez'e verdi. Kırmızılar için yarışın ilk saniyelerinde zora giren galibiyet hayali, Carlos Sainz'ın 9. turda hidrolik arızası nedeniyle yarış dışı kalmasından itibaren yerini yavaş yavaş dozu artacak bir kabusa bıraktı. Ferrari'nin pistte kalan tek sürücüsü ve şampiyonluk adayı Leclerc, Verstappen'in 19. turdaki pit stopunun ardından liderliği yeniden alsa da Monakolu pilotun aracından yalnızca bir tur sonra yükselmeye başlayan dumanlar Ferrari garajındaki mesainin damalı bayraktan çok önce bitmesine neden oldu. Şampiyonadaki en büyük rakiplerinin yarış dışı kalmasıyla tamamen rahatlayan Red Bull ekibi, Perez'in en hızlı turu da dahil haftayı podyumun ilk iki basamağında maksimum puan ve kârla kapatmış oldu. Üçüncü sırayı alan isimse Mercedes'in bu sezonki en büyük tesellisi ve istikrar abidesi yarışa 5. sıradan başlayan George Russell'dı. Russell'ın takım arkadaşı ve günün sürücüsü seçilen Lewis Hamilton 4. olurken 5. sırayı yarışa 6. sıradan başlayan Pierre Gasly aldı. Sebastian Vettel, Aston Martin için bu haftada puan yükünü sırtladı ve yarışı 6. sırada bitirdi. Alpine'den Fernando Alonso, 10. sırada orta hamur lastiklerle başladığı yarışın 18. turunda sert hamur için pite girdi ve uzun bir son bölüm atarak damalı bayrağı 7. sırada gördü. Alonso'nun arkasındaki isimlerse telsiz konuşmalarından takım içi düşük yoğunluklu bir savaş sinyali aldığımız McLaren'ler oldu. Daniel Ricciardo haftayı pek alışık olmadığımız şekilde takım arkadaşı Norris'in hemen önünde 8. bitirdi. Puan mücadelesinin son kazananı ise bu haftaki düzlük performansıyla dikkat çeken Alpine'in bir diğer pilotu Esteban Ocon'du. Valtteri Bottas 11. sırayı alarak puan barajını ıskalayan ilk isim olurken yarışa 17. sırada başlayan Alex Albon çizgiyi 12. sırada geçti. Albon'un ardında ise Yuki Tsunoda vardı. Japon pilot AlphaTauri adına puan alabilecek bir konumdayken yaşadığı arka kanat sorunuyla pite girmek zorunda kaldı ve yarışı arka kanadındaki koli bandıyla sosyal medyaya epeyce şaka malzemesi de vererek 13. sırada tamamladı. Haas'tan Mick Schumacher, Nicholas Latifi'nin 15 saniyelik cezaları sayesinde yarışı 14. bitirirken Williams'ın tartışmalı ismi ise 15. ve sonuncu sırayı aldı. Alfa Romeo'dan Guan Yu Zhou'nun talihsizliği bu haftada sürdü ve Çinli pilot 24. turunda mekanik sorunlar nedeniyle hayal kırıklığını belli eden bir telsiz mesajıyla yarıştan çekildi. İlk haftalardaki formundan uzaklaşan Magnussen ve hafta sonu zaten pek de parlak geçmeyen Lance Stroll yarışı tamamlayamayan diğer isimlerdi. Şampiyona lideri ve yarışın galibi Verstappen bugün inanılmaz bir hıza sahipti. Açıkçası rakiplerimizin yarış dışı kalmasıyla şanslı olsak da aracımızın bugün gerçekten hızlı olduğunu düşünüyorum. Bunlar olmasaydı da farkı kapatabilirdim dedi. Formula 1'de sıradaki duraksa Kanada. 17-19 Haziran'da ve 2019'dan bu yana ilk kez koşulacak yarışta Ferrari geçtiğimiz haftaların hayal kırıklıklarını telafi etmeyi hedeflerken Red Bull ise galibiyet serisini sürdürmek isteyecek.